Evet Murat abi sendeyiz.
Şimdi abi Adem diyor ki ben hocayla konuştum. Hoca oynama dedi diyor ve tamam dedi diyor.
Yok öyle demiyor.
Ne diyor?
Öyle demiyor.
Ne diyor?
Ben Erman Hoca ile konuştum, bilgisi var diyor.
Tamam tamam dedi diyor.
Yani oynama
Yani tamam ben oynamayacağım değil mi? O da tamam bana dedi diyor.
bilgisi var diyor. Aslında yani şöyle, o niyetini belli etmiş Erman Hoca'ya, demiş ki abi ben belimi zorlamak istemiyorum.
Ha. Evet.
Bu zaten ödül oyunu. Hani kimsenin hayatını etkileyecek bir oyun değil. O yüzden de ben oynamak istemiyorum. Haberin olsun. Sen de evet, sen de beni oynatma deyip bence çıkmış gitmiş.
O da tamam demiş. Ama tamam dedi diyor.
Yani tamam abi. Evet.
Hayır hayır hayatım bakın şimdi bakın. Ben orada ne duyduysam ne dinlediysem onu konuşuyorum.
Büyük.
Ben Adem ne dediyse ben onu konuşuyorum. Doktor hocamız Adem'le konuşmasını ben duymadım. Doktor hocamız Adem'e oynama demiş olabilir. O ayrı konu. Ben ama Adem'in dediğini baz alıyorum şu anda. Çünkü doktorumuz konuşmuyor.
Ama Adem bunu söylemiyor ki doktorumuz bana oynamayacaksın sen dedi diye bir şey söylemiyor.
Ben kötüyüm bilgisi var gibi söylüyor.
Evet.
Ben kötüyüm bilgisi var ama bana tamam dedi diyor. Yani hatta kim dememiş?
Ama dememiş. Murat Ceylan ceza verdiğine göre, karşı takıma bir hak verdiğine göre.
Tamam hayatım ya dememişti, o zaman Adem yalan söylüyor.
Evet.
İşte onu söylüyorum yani.
Evet, Adem yalan söylüyor.
Yani hayır, sizin dediğinize göre Adem yalan söylüyor. Benim dediğime göre ben de diyorum ki ben doktor yalan söylüyor demiyorum abi.
Evet. Doktor yalan söylüyor. Ama biri yanlış söylemeli şu an.
Abi bak yanlış anlaşılma olmuş deyin o zaman.
Ben sana bu işin ince...
Bakın.
Ha, yanlış anlaşılma olmuş olabilir.
Bak aralarında yanlış anlaşılma olmuş değil.
Tamam.
Ben masaya gideceğim, rahatlayacağım. Ama siz Adem burada haksız demeyin abi. Yani Adem hatalı da doktorumuz da sütten çıkmış ak kaşık değil burada.
Tamam.
Yani ikisinde de anlaşılma hatası var.
Doktorumuz burada şöyle sütten çıkmış ak kaşık.
Evet.
Böyle durumlarda yarışmacılar doktora giderler.
Evet. Tamam.
Derdini anlatırlar.
Tamam.
Sonra doktor da der ki ben Erman Hoca'nın diliyle konuşayım. Hakucuğum oynayabilecek gibisin ama hani eğer ikna edebiliyorsan sen şey yap ama bence oynayabilirsin der. Adem ya da Hakan da der ki ya tamam abi kötüyüm ne yapayım ya benden iyi kim bilir ağrımı, ben geçiyorum hallederim ben der. Ondan sonra gider orada bir Murat'ı ya da prodüksiyonu yoklar oradaki yarışmacı. Aa baktı ki olmayacak gibi suçu doktora atar. Sonra doktorla temas kururlar. Anlaşılır ki doktor ona oynayamazsın dememiş. Oynayabilirsin demiş. Ondan sonra ceza verilir. Buradaki kişi de şuna alınır.
Ha.
Adem de şuna alınıyor. Ya kardeşim bel benim, kol benim, ağrıyı hisseden benim. Bana ne doktordan, bana ne prodüksiyondan oynamıyorum der kendi içinde, tırnak içinde basar gider. Şimdi bunu yapmak için de biraz Survivor'da kilometren olması lazım.
Ama
O da işte biraz kötü gözüküyor ve Adem burada takımı yalnız bırakıyor.
ya ilk defa mı Hakan biri takımı yalnız bıraktı?
İlk defa o...
Allah aşkına. Bak Hakan'cığım bak Adem olduğu için her şeyi nasıl sana söyleyeyim, demagoji yapılıyor.
Murat abi bak tekrar söylüyorum.
Adem olduğu için oluyor.
Hayır.
Bu Batuhan bilmem ne olsaydı.
Adem olduğu için demagoji olmuyor. Adem olduğu için her olayda Adem kendi lehine demagoji yapıyor.
He. Burada kendi lehine demagoji yapmıyor ki.
Al çıktı gitti, oyunu bıraktı.
Abicim bakın siz ya abi bak bak.
Sedat bıraksa takımı ne olur?
Abi siz şimdi ya tamam da
Batuhan bıraksa ne olur? İsmail bıraksa, İsmail bir oyuna çıkmayacağım dedi çocuğu.
abi siz şimdi hep şey alıyorsunuz.
Şeye tefe koydular ya.
Bak şimdi siz diyorsunuz ki mesela bak sizin hep kafanızda şu var. Diyorsunuz ki yani Adem bunları senaryo yazıyor. Yani sen öyle diyorsun mesela.
Ama yazmış. Doktor oynayabilir demiş. Adam da ben doktora bilgi verdim demiş.
Abi adam diyor ki ben doktorla konuştum. Doktor bana oynayamazsın dedi. Tamam dedi diyor. Adem bunu diyor. Ben demiyorum ki.
Doktorun bilgisi var diyor. Sonra doktora soruyor Murat Ceylan da.
Evet. Tamam.
Evet diyor. Doktor izin vermi, oynayabilir diyor.
Tamam ben bak.
İzin verdi diyor.
Şurada anlaşalım, ben bu konuyu kapayacağım. Doktor hatalı, Adem hatalı demiyorum. İkisinin arasında bir yanlış anlaşılma olmuş derseniz ben bunu kabul ederim.
Ya şimdi bir dakika.
Ama Adem burada yalan söylüyor derseniz kabul etmem.
Yanlış anlaşılma olan noktada Murat Ceylan doktora sorduğunda doktor şunu söylediğinde Ademciğim sen beni yanlış anlamışsın oynayabilirsin dediğinde Adem'in orada öyle mi?
Niye yalan söylesin Adem? Heh. Evet. Evet.
Tamam o zaman hocam deyip kalması lazım. Bunu demesine rağmen işte gitmemesi lazım.
Gidiyor Adem işte. Adem giderken ne diyor? Bir dakika diyor, ben gideyim doktorla konuşayım diyor.
Ne diyor?
Hatta hani giderken insan böyle hani şey olur ya, söylenir ya.
Söylenir.
Söylenerek doktora doğru gidiyor. Adem doktora gidip ne diyecek biliyor musunuz? Ben orada değilim de yılların tecrübesi var bende. Doktora gidecek, hocam sen bana demedin mi kardeşim? Sen bana oynayabilirsin dedin. Şimdi niye böyle diyorsun filan demiştir Adem. Benim tahminime göre doktorla Adem'in arasında da bir tartışma çıkmıştır.
Şimdi doktorlar benim Survivor'daki bugüne kadar çalıştığım bir doktor ya da hayatımdaki hiçbir doktor.
Anlaşamamışlar.
Yani şöyle diyeyim sana. Ben burada doktora güvenirim, Adem'e güvenmem. Ben burada doktora güvenirim, Hakan'a güvenmem. Ben burada doktora güvenirim, Damla'ya ya da Murat Özarı'ya güvenmem.
Ben doktora güvenmem demiyorum ki sana.
Ama şimdi bir şey söyleyeceğim.
Ben doktora güvenmem demiyorum ki. Doktorla arasında yanlış anlaşılma olmuş diyorum. Ben doktora güvenmiyorum demiyorum.
Şimdi yanlış anlaşılma olsa
Yani burada Adem'i tukaka yapmaya gerek yok.
ama Adem bir şeye
Adem kendi kendine doktor hiçbir şey demeden, yanlış anlaşılma olmadan doktor oynayacaksın Adem dedi de Adem böyle kendi kendine de bunu mu çıkardı yani?
o zaman doktor doğru beyanı verdiğinde niye oyun alanına dönmüyor ki? Adem söylene söylene gidiyor. Adem doktorla konuşmaya gitmiyor.
Evet.
Bir insan doktorla konuşmaya gitse Survivor'da kenardayken gider konuşur. Gelir sonra Murat Ceylan ben yanlış anlamışım, oynayabilirmişim ama oynayamayacağım galiba. Ben oturuyorum, yapacak bir şey yok, siz seçme hakkını verin der. Adem oradan bir tavır koyarak doktora, ekibe, sana, bana, hepimize belki de söylenerek gidiyor. Benim gördüğüm o, yanlış gördüysem benim hatam, gözlüklerimi takayım.
Ya bir şey diyeceğim size ya.
İlk defa mı bunları Adem yapıyor? Allah aşkına sen de yaptın. Nagihan da 50 kere yaptı. Sen de yaptın.
Tamam.
Oradan başka yarışmacı da yaptı. Yani oyun alanını ilk defa Adem mi terk etti abi?
Tamam. Peki biz gittiğimizde sen ya da benim ailem bile beni savunmadı. Demek ki hata yapmışız biz orada.
Kim savunmadı?
Bir oyunu bırakıp gitmek. Mesela sen takım sporcususun, Galatasaray'da oynamışsın.
Evet. Evet.
Bir futbolcu yedek kulübesindeki doktor oynayabilir derse ben bırakıyorum ya deyip oradan kenardan çıksa senin tavrın nasıl olur takım arkadaşı olarak? Öyle mikrofonları söküp ben gidiyorum demekler. İşte kalkıp Hikmet'le konuşmalar ardından. Hadi onları da geçtim, o ikisini de geçtim. Bence çok hafif şeylerdi onlar yine bunun yanında. Ben yanlış anlamasın Adem, ailesi, etrafı falan. Ben kendimden 16 yaş büyük birini itmeye utanırım. Yemin bile utanırım. Bak bizim aramızda seninle herhalde o kadar var aşağı yukarı. 16-17 yaş var. Ben burada sen gelip kürekle kafama vursan eyvallah derim, açık söyleyeyim. Bak namusvari bir sıkıntı olmadığı aramızda sürece kızıma, eşime falan sen benim kafama kürekle vur, ben sana hamle yapmam.
O zaman sor. Ya herhalde. Hakan'cığım.
İşte bu Adem bu şeyi kaldıramadı. Ya Sedat abi, bak abi diyorum yani, çılgını mılgını da söylemiyorum.
Bence tahammül seviyesi de olmayabilir ya. Yani Hakan şöyle bir şey de belki tahammül seviyesi de kalmamış olabilir.
51 yaşında ya.
Yani Adem'in kaçıncı gelişi Survivor'a?
Adem'in dördüncü gelişi.
Dördüncü gelişi değil mi? Dördüncü gelişi. Yani hayatla da alakalı olabilir. Dışarıda yaşadığı belki durumundan kaynaklı da olabilir. Hani ne sıkıntısı olduğunu bilmiyoruz ya. Kimisi kalkıp mesela bunu röportajda anlatabiliyor ama kimisi de kendi içinde yaşayabiliyor. Belki Adem de kendi içinde dışarıda yaşadığı bir takım şeyler vardı. Ona istinaden Survivor'a geldi. Survivor'dayken de tahammülü kalmadı. O bir şey söyledi, o bir şey söyledi. İlk başta dedi ki evet ben çok rahatım. Ama sonrasında da insanlar gelip onun üstüne karşı, insanlar dediğimde aslında burada şey, asıl kişi Hikmet. Ona da bir şeyler söyledikçe onun huzuru bozulmaya başladı. Dolayısıyla tahammül seviyesi gitgide düştü düştü ve en sonunda da çılgın Sedat'a patlamış oldu. Ha, ben de doğru bulmuyorum bu arada kesinlikle ve kesinlikle. Sadece benim üzüldüğüm nokta şu oluyor. Yani herkesin bir ailesi var, dolayısıyla orada onu izlerken hani çılgın Sedat'ın ailesi dışarıdan izlediğinde ve çocukları var. Ve oradaki verilen tepki yani hani beni en çok yaralayan şey bu olurdu mesela.
Ya ben ona katılmıyorum.
Yani bunu düşünerek biraz hareket etmek.
Evet. Ya çocuğu izliyor falan, hepimiz, bizim de çocuğumuz varken yapıldı, biz de yaptık falan. Onları bence Survivor'da düşünmeyeceksin.
Ama bu temaslarda bence yani çok hoş değil yani.
Düşünmeyeceksin. Zaten bu temas doğru değil.
Hani örnek olmaya
Ya bak tekrar söylüyorum,
O temasa gelecek.
çalışıyorsun ya bir yerde.
16-17 yaş büyük biri itilebilir mi ya?